Bir tık daha yukarıya açsaymışım. Oh! Ne?
Yok edemezsiniz.
Burası çok sıkıntı bana. Oo, sıkıntı falan değil, no way.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir ben mi kaldım? Oo! Bu kanalda işkenceden beter challenge'lar denedim. Ekranı ters çevirip oynadım ve kustum iki kere. 24 saat aralıksız 24 tane challenge bitirdim ve uyku düzenim yok oldu. Nefes almadan oynadım, ölüyordum. <laughs> Bunların dışarıdan bakıldığında kolay gözüktüğünü fark ettim. Bu yüzden artık tüm içerik üreticilerini sırayla yaptığım challenge'larda beni geçmeye davet ediyorum. Ve kaybeden ağır bir ceza alacak. Eğer katılmayı reddederlerse de beraber seçtiğimiz bir hayır kurumuna bir bağış gerçekleştirmeleri gerekecek. İlk kurbanım Civciv. Challenge ise ekranımın sadece ortasında birkaç piksellik bir çizgi kadar görüşüm varken alabildiğim kadar kill almaya çalışacağım. Eğer Civ benden az alırsa ceza olarak çorabından dondurma yapıp onu yiyerek story atmak zorunda. <laughs> Ve aynı şekilde de ben de. <laughs> Kaybeden çorap dondurması yiyecek. Evet, Instagram'ı takip edebilirsiniz bunu görmek için. Bu arada eğer bu tarz videoları beğeniyorsan ve kanalı desteklemek istiyorsan abone olman inanılmaz büyük bir destek. Çünkü 5000 kaldı 200.000'e ve 200.000 olunca ekranımı yiyeceğim. Çok sağ ol abone olduğun ve videoyu beğendiğin için çok teşekkür ederim. Bay bay. Önce monitörü nasıl kapatacağımı bulmam gerekiyordu ama kısa bir çözüm buldum. Ama niyeyse 30 dakika falan sürdü. Şöyle yaptım. Şuraya böyle bantladım. Galiba malım. Aynen, tamam. Cross'umun üstünde kalıyor gibi şöyle. Ya şu an iyi bence ya. Ben 1,5 saat daha bununla uğraşacağım. Sen 3 saniye sonra devamını göreceksin. Bak say 1, 2. Evet. <laughs> Şu an ne? <laughs> Bu ne oldu? Yeni setin aimbot olduğunu fark ettin mi? Evet. <laughs> Ama Urcan 2400 lira falan. Ama daha ucuz almanın bir yolu var. Kabasakala giriyorsun. Bak Valorant Felaketin Kalbi koleksiyonu 1700 lira, sudan ucuz. <laughs> Ben bu ülkenin ekonomiyi çok seviyorum. VP'lerini Kabasakal'dan alarak hem bana destek olabilirsin hem de hani kendini şımart arada. De ki ben bugün de Kabasakal'dan alıyorum. Kabasakal'ın linki aşağıda. VP'lerini buradan almazsan seni bir daha hayat boyu konuşmam. Bay bay. Oo, ekran büyüdü bir şey. Bak buradan görebiliyorsun. Hile yapmadığımı buradan hep anlayabilirsin. Çünkü sana asla ihanet etmem.
Karşılaşma.
Aa, ajan nasıl pikleyeceğim? Bu hangi map lan? Bri. Reyna almam lazım. Onun üst tek attım. O be bir de kitledi onu ya. Ey. Şu sol biraz açık değil ya, o beni üzüyor. Orayı şöyle bir... Viper iyi misin? Reyna? Ha, Allah pardon. Monitörüm yok gibi geliyor şu an. Cam açılsa dışarıdan biri baksa <laughs> baktığım şeye bak anasını satayım. Evet. Oo, bu çok zor oğlum. Şu an kadar yaptığım en zor şey bu bu arada. Net. Çok kötü oynayacağım. Çok kötü oynayacağım. Bu önümde ne o? Dur dur, çok kıpırdama. <laughs> Çok kıpırdayınca göremiyorum. Onun avradını çok fena bak. Senin de çık önümden.
Olmaz.
Neden olmaz dedi? Oğlum kim nereden sıkıyor bana? Görmüyorum. Bu challenge asla olmayacak.
Aa Uğurcan, oui oui Fransız penisime vurmayı kes.
Oh! Oh, birini vurdum.
Kim sıkıyor görmüyorum. Çok zor. Bu hayatımda oynadığım en zor şey bu arada net. Şu an kim hayatta bizden? Kaç kişi hayatta onu da bilmiyorum. Birini daha vurdum. Çektim canı, kaçıyorum. Arkam var. O, onu da vuruyordum. Ayaklarına sıkıyorum. Kaç param var acaba? Şöyle paramı görebileceğim bir...
Ne haber?
İyiyim kardeşim. Git. Bir tık daha yukarıya açsaymışım. Oo! Ne? Yanımda yürüyen bizden mi değil mi? Oo! Kill alıyorum lan patır kütür. Bir tane flash. Ananı.
Arkadan arka.
Arka neresi güzel oğlum. Kill alıyorum lan patır kütür.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, ah.
Ortada düştü.
Ben ya kendim... Aa. Ha pardon. Ben galiba çok zeki bir insan değilim.
Yıkık.
Oha, ne oluyor lan? Kafama attım ona. Bas flash'ı geç.
Gözlerini kapatalım.
Ama. Bu oğlum sen galiba bu oyunda biraz iyi oynuyorsun gibi, bu fark ettiysen. Aa, köprü var burada. Köprüde adam yok. Flash at.
Yük kal.
Ne demek yük kalmadı. Aa, ölüyor adam sandım. Allah kahretsin. Oo, onu da siz vurun, onu da siz vurun. Ne oluyor şu an?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuruyorlar mı be?
Ceketi değiştirecektim zaten.
Ceketi değiştirsen iyi olur. Ben de pantolonlarımı değiştirip şu altıma sıç. Kaç kilim var? Oğlum ben hiçbir şey göremiyorum. Mid neresi? Şu.
Bayramın kutlu olmasın.
Allah.
Yok bir şey.
Biri geliyor.
Böcek.
Şuradan da pikleyecek beni biliyorum. Oh!
Can.
Nerede? Şurada.
Bir düşman kaldı.
Oh!
Dolduruyorum. Yakıştıralım.
Kanka kursa.
Kimde Spike? Bende mi? Viper hangisi? Bu. Viper yemin ederim götümden tanıdım. Neon sen niye konuşmuyorsun? Senin o güzel sesini duyamayacak mıyım?
Sen benimsin Reyna.
Şurada birini gördüm. Şurada falan kafası vardır. Oo, bekleyemezsin benim bir piksellik line. Ben böyle oynarım ha. Şu an doğru yere mi bakıyorum ben? O bizden biri miydi ölen? Anlamıyorum ki.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Burası çok sıkıntı bana. Oo, sıkıntı falan değil, no way.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir ben mi kaldım? Dur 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 dur. Bomba bana mı kurulu? Değil.
Helal.
Nerede?
Koş koş.
Oo!
Titrediklerini görmek için kabus gücüne gerek yok.
Bu ne lan? Şuradan. Param mı yok yine? Ya da flash'ım var mı?
Yük kalmadı.
Aa, param yok. Oğlum 6 kill aldım. Nasıl param olmayabilir? Görmedim ama eminim ki çok iyi oynamışsındır. Oh, wow, wow, wow. Ya ne kadar kötü bir peek. Allah bela. Mid'de herhalde.
Son 30 saniye.
Nerede? Spike nerede? Spike. Aa, Spike bende. Oğlum ben bir saattir Spike'la geziyormuşum. Mid'de biri var. Oo babacığım babacığım benim mid'de. Ama ben sana söyledim. Ama mid'de beni peekleyemezsin. Duvarını kapatabilir misin? Teşekkür ederim. Oo!
Bir düşman kaldı.
Bir de
Tertemiz. Zavallı yaratıklar.
o kadar.
Böcek. Ayakta kalan son oyun. Izdıraba gerek.
Bu niye kaçıyor benden sürekli ya?
Düşman kaldı.
Spike nerede? Spike nerede? Spike'ı görmüyorum. Valla dörde basılı tutarak gezdim. Aa, kazandım.
Tek tabanca.
Aa, bayağı kazandım. Mid'den sıkıyor diğeri. Nerede şu an? O da önümde.
Son sayı.
Herhalde B oynuyorlar ya. Ben bunu atlarım bile. Neredeyim ben? Atlama yeri burasıymış. <laughs> Tamam, olabilir böyle şey. Aa, önüme keş geldi, çok güzel. Aa, bak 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 bak.
Bir düşman kaldı.
Oy babacığım sen galiba.
Spike ortada düştü.
Bak adamlar iyi mi oynuyor yoksa adamlar kötü mü onu anlayamıyorum. Çünkü adamı görmüyorum adam akıllı. Kaç kill?
Savunucular kazandı.
36 kill.
Onlar